Öğretmenlik bir ömrün başka kalplerde filiz vermesi demek. Ben Süreyya Yılmaz. Doğu'nun sıcak sabahlarında çocukların sıcak gülüşleriyle büyüdüm. kırk dört yıl boyunca bir sınıftan diğerine umut taşıdım. Bugün Grand Ani Otel'in zarif atmosferinde yıllar önce hocam diye seslenen öğrencimle aynı masada otururken bir kahvenin kokusunda, bir fotoğrafın köşesinde geçmişim yeniden canlanıyor. Her öğrencim bende bir iz bıraktı. Ben onlara öğretirken aslında en çok ben öğrendim. Sevgiyi, sabrı ve umudu. Ve şimdi öğrencimle kol kola yürürken şunu hissediyorum. Bir öğretmenin en büyük mutluluğu yıllar geçse de hatırlanmaktır. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.